Kapalı Çarşı, kapalı kutu yeni bir dönem mi başlıyor? beş yüz elli dört yıllık Kapalı Çarşı için Fatih Belediyesi bir yönetim planı hazırladı. İddiaya göre yönetim planında asma katlar, çay ocağı gibi yapılar var. Kapalı Çarşı Esnaflar Derneği plana karşı çıkıyor. Fatih Belediye Başkanı Mustafa Demir ise Kapalı Çarşı'nın aslına zarar getirecek bir şeye izin vermemiz mümkün değil diyor.
Yıllardan beri restore edildi edilecek derken beş yüz elli dört yıllık Kapalı Çarşı hala direniyor. Daha önce Tarlabaşı ve Süleymaniye'deki çalışmalara dayanak gösterilen beş bin üç yüz altmış altı sayılı yıpranan tarihi ve kültürel taşınmaz varlıkların yenilenerek korunması ve yaşatılarak kullanılması hakkındaki kanun şimdi de Kapalı Çarşı için gündemde. Fatih Belediyesi tarafından Kapalı Çarşı ile ilgili bir yönetim planı yaptırıldı ve bu plan Kapalı Çarşı Esnaflar Derneği'ne tebliğ edildi. Ancak dernek bu plana karşı çıkıyor.
Fatih Belediyesi'nden Büyükşehir yönetime adam sokup kendi istedikleri kararları çıkarttırmak çok doğru bir şey değil.
C H P İstanbul Milletvekili ve eski Fatih Belediye Meclisi üyesi Gülay Yedekçi de derneğe destek verenler arasında.
Bu yönetim planına e, Büyükşehir Belediyesi'nden ve Fatih Belediyesi'nden de insanlar katılmak ve buradaki esnaflar buradan dışlanmak istenmektedir.
İddiaya göre Kapalı Çarşı için oluşturulan yeni planda başka başlıklar da var.
Kapalı Çarşı'nın üstünde açılması, burada bir çay ocağının yapılmaya çalışılması, asma kat adı altında bazı projelendirme çalışmalarıyla karşı karşıya olduğumuzu duyuyoruz.
Kapalı Çarşı'da hali hazırda iki bin beş yüz elli dükkan var. Dükkanların tek bir sahibi olmadığı gibi üç bin aşkında hissedarı var. Fatih Belediye Başkanı Mustafa Demir ise yönetim planı ile ilgili C N N Türk'e konuştu. Kapalı Çarşı'nın aslına zarar getirecek bir şeye izin vermemiz mümkün değil dedi.
Kapalı çarşının bir görünen bir de görünmeyen problemleri var. Görünmeyen problemi yönetim problemi. Kapalı çarşıda tüm bu projeyi hayata geçirebilmek için bir yönetim oluşturmamız gerekiyor. Kapalı çarşının tüm esnaflarıyla gruplar halinde en az on toplantı yaptık. Onlara hazırlanan yönetim planını gönderdik. Kapalı çarşının projesinde dükkan arttırmak söz konusu olamaz. Çatısına kafeterya yapılacakmış. Dört nolu kurul üyelerine sorsanız bunun nasıl saçma bir şey olduğunu söylerler size. Altı yıldır bununla uğraşan bir kişi olarak size söylüyorum. Kapalı çarşının aslına zarar getirecek bir şeye izin vermemiz mümkün değil.
Başkan Demir önerilerinin dört kamu temsilcisi, yedi de esnaf temsilcisi olduğunu belirtti. Demir, bu kabul edildi ama benim gönlüm razı olmadı. Sayıyı on üçe çıkaralım, dört kamu temsilcisi olsun, dokuz da onlardan olsun dedik. Gelinen nokta bu oldu şeklinde konuştu. Başkan Demir yakın zamanda mülk sahipleriyle ilçe seçim kurulunda dokuz kişinin belirlenmesi için seçim yapılacağını da belirtti.